Oldu mu şimdi ben bu? Olmadı. Laf Cerkutay senin sözünle iş tutan ne kabahat.
Oldu. Pek güzel görünürsün. Haydi yürü. Yürü. Pek yavaşsın. Hızlan haydi.
Ağzından iyi bir kelam çıkmaya görsün. Ayaklarıma da kara sular indi be. Lan ne diye o atları geride bıraktık yayan gideriz.
Haydi.
O çenen anca yemeye çalışsın. Hop sana derim nereye gideriz nereye? Ne, ne, ne bakarsın? İlk kez mi görürsün suratımı?
Böyle olmaz. Pek güzel. Pek temiz görünürsün. Ee. Kapa gözünü. Kapa kapa.
Ne, sen nereye iyice kafayı yedin ha? Ne dersin be deli?
Ee.
Yok sen hepten kafayı yedin. Şuncacık aklım vardı o da gitti.
Gel hele. Hadi. Şş, geç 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 geç.
Ne istiyorsun?
Dur. Hangiyiz biz? Hanımızı bastılar. Bacımla biz. Bacım! Canımızı zor kurtardık.
He ya. He. Bacısıyım. İlelebet bacısı.
Bize yardım edin. Bize yardım edin. Bizi en azından Köprühisar'a kadar yanınıza alın.